Değerli dostlar merhaba. Bu videomuzda erken emeklilik formüllerini kadınlar açısından değerlendireceğim. Uzun yıllar gazeteciyim. Sosyal güvenlikle ilgili en çok gelen sorulardan biri de özellikle kadınlar şunu der. Hocam erkeklerin askerlik borçlanması var, şartsız bir şekilde borçlanıyorlar. Ama benim çocuğum olmadı. Hiç evlenmedim. Peki ben geriye dönük prim, e, eksik primlerimi nasıl dolduracağım? Benim böyle bir hakkım var mı diye çok sayıda soru var. Dolayısıyla bununla ilgili formülü izah edeceğim. Evet, sadece doğum yapmış olanlara mahsus değildir doğum borçlanması yapmak, eksik primleri doldurmak. Hiç çocuğunuz olmamışsa, hatta evli değilsiniz, bunun da bir formülü var sevgili kadınlar. Nedir bunun formülü? Ee, evlat edinme. Eğer evlat edinmişseniz aynen doğum yapan kadınlar gibi doğum borçlanması yaparak eksik primlerinizi doldurabilirsiniz ve fazladan prim kazanarak emeklilik yoluna gidebilirsiniz. Biliyorsunuz doğum borçlanmasında her bir çocuk için iki yıl yani yedi yüz yirmi gün prim kazanma söz konusu. Dolayısıyla doğum borçlanması üç çocukla sınırlı bulunmakta. Ee, bu sadece doğum yapan kadınlara mahsus değil, evlat edinme yoluyla doğum borçlanması yapılması mümkün. Peki evlat edinen kadınlar nasıl eksik primlerini doldurur? Nasıl doğum borçlanması yapar? Evli olmaları şart mı? Yani evli de olabilir veya tek başına da olabilir. Yeter ki bir evlat edinmiş olsun. Edinmiş olduğu evlattan dolayı aynen doğum yapmış bir anne gibi yedi yüz yirmi güne kadar e, hizmet borçlanması yapma şansını elde edebilir. İki çocuksa veya üç çocuksa aynı şekilde doğum yapmış annedeki prim kazanma neyse aynısını kazanabiliyor. Bunun için ne yapmalı? Evlat edindiği çocuk için doğum borçlanması yapmak istediğini beyan edenler, yani S G K'ya gittiğin zaman bunu beyan edeceksin ama bunu nasıl beyan edeceksin? Kesinleşmiş mahkeme kararı ya da işte Aile Bakanlığı'nın evlat edinme ile ilgili birimine başvuracak. Evlat edinme öncesi geçici bakım sözleşmesi, bunun bir sureti ve sözleşme onayı S G K'ya verilir ve bunun onay tarihini S G K esas almakta.
Ancak doğrudan mahkeme kararıyla çocuk evlat edinilmiş ise evlat edinmeye ilişkin kesinleşmiş mahkeme kararı ile S G K'ya başvurmak da yeterli. Şimdi mahkeme karar metninde evlat edinme tarihi belirtilmişse bu tarihin borçlanma başlangıç tarihi olarak dikkate alınması, mahkeme kararında çocuğun doğumdan itibaren bakımının evlat edinilen kişi tarafından üstlenildiği ve doğumdan beri evlat edinenin yanında olduğuna dair eğer mahkeme kararında böyle bir hüküm varsa borçlanma süresi daha da geriye gider ve dolayısıyla daha geri tarihten bir hizmet kazanması söz konusu olabilir. Demek ki anne olamamış, evlenmemiş olan kadınlar da evlat edinme yoluyla hizmet borçlanması yapabilir. Değerli dostlar, kanalımıza abone olarak sosyal güvenlikte bilinmeyenleri ve ilkleri otuz yıllık S G K'nın içerisinden gelen gerçek bir uzman olarak ve bu işte en fazla emek harcayan baş uzmanı olarak bizlerden öğrenebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yorumlar bölümünde binlerce takipçimizin çok değerli yorumlarından faydalanabilir ve sohbet imkanı elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.